Selam dostlar. Bugün sizlere yeni almış olduğum bir bisiklet ön farını tanıtacağım. Bu far arkadaşlar çok hoşuma gitti. Bundan dolayı sizinle paylaşmak istedim. Performansı oldukça yüksek. Özellikleri oldukça dolgun. Ve fiyatı da oldukça e, uygun arkadaşlar. Uzun zamandır e, bir bisiklet ön farı arıyordum gece sürüşleri için. Birkaç model denedim arkadaşlar. Bunları hiç beğenmedim. Bundan dolayı bunu AliExpress'ten sipariş ettim arkadaşlar. Tavsiye üzerine. Şurada görmüş olduğunuz gibi multifonksiyon yazıyor. ROCKBROS'un bir ROCKBROS şirketinin bir üretmiş olduğu bir, bir, bir far arkadaşlar. H J sıfır elli iki modeli. Dilerseniz şimdi kutu, kutu içeriğine geçelim. Kutudan arkadaşlar şöyle bir farımız çıkıyor. Şu şekilde. Tekli bir far. Ama tekli olduğuna bakmayın. üç yüz elli lümen. Oldukça performansı yüksek bir far. Şurada ROCKBROS yazısını görüyorsunuz. Üzeri, üzerinde arkadaşlar güneş enerjisi paneli var. Bu güneş enerjisi paneli sayesinde içerisinde bulunan powerbank'i şarj ediyor arkadaşlar. Yani tekrar tekrar powerbank'i şarj etme gereği duymuyoruz bundan dolayı. Bu bakımdan da çok hoşuma gitti. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir açma kapatma butonu var. Şurada batarya durumunu gösteren üç, üç adet led var. Şurada da e, gece gündüz sensörü var arkadaşlar. Yani bu, bu far gece olduğunda kendiniz butona basmadan otomatik şekilde çalışmaya başlıyor. Gündüz olduğunda tekrar duruyor. Ve e, mesela karanlık yerlerden geçtiğinizde elle basmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Aynı ar-, e, arabalardaki gibi e, direkt kendi kendine yanıyor, kendi kendine de sönüyor otomatik bir şekilde. Ekstrası arkadaşlar e, bisiklet kornası var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir buton geliyor arkadaşlar yanında. Bu butonu gidonumuza sabitliyoruz şu şekilde. Şu kabloyu şurada görmüş olduğunuz yuvasına takıyoruz. Evet. Şu şekilde arkadaşlar kornamız çalıyor. Ve gayet de yüksek bir ses çıkarıyor arkadaşlar. Yani insanların duymamasına imkan yok. Şunu kenara bırakalım. Şurada arkadaşlar powerbank'i şarj etmemiz için bir yuvası var. Yanında da U S B tip C var arkadaşlar. Telefonumuzu, kameramızı, işte bunun gibi elektronik ürünlerimizi buradan kolaylıkla şarj edebiliriz dışarıda.
Şurada da bir kızağı var arkadaşlar. Şu parçasını gidonumuza sabitledikten sonra şu şekilde bunu da buraya oturtuyoruz ve farımız bisikletimize sabitlenmiş oluyor. İhtiyaç durumunda arkadaşlar şu klipse basıp lambamızı çıkarabiliyoruz. Farklı alanlarda kullanmak için, işte kampta veya iş yerimizde el feneri gibi. Bu bakımdan, bu bakımdan da çok güzel olmuş. Yani takması ve çıkarması çok basit. Powerbank'in kapasitesi arkadaşlar iki bin miliamper. Yok pardon, dört bin miliamper. Ee, maksimum e, farın aydınlattığı mesafe iki yüz metre ve üç yüz elli lümen gayet de yeterli arkadaşlar. Ben açıkçası bu farın performansından çok memnun kaldım. Bundan dolayı faydası olur diye sizlerle paylaştım. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar birkaç model far denedim. Hiçbiri işimi görmedi. Önümü görmekte zor, zorluk çektim gece. Ama ben bu ürünü dün akşam test ettim arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde aydınlatıyor. Ve açılı aydınlatıyor arkadaşlar. Böyle dümdüz değil de şu, şu, şu şekilde bir açısı var farın. Yani şu şekilde hem önümüzü hem sağımızı hem solumuzu gayet net bir şekilde aydınlatıyor. Hatta bazı sürücüler arkadaşlar farın şiddetini biraz kapatmam gerektiği ile ilgili selektör yapıyorlar bana. Ben de önüme doğru eğiyorum şu şekilde. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Değilseniz de arkadaşlar abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.